Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Yine oyuna müdahale ile karşı karşıyayız. Taktikleri hep aynı seri şekilde oynanan oyuna kazanç sağlayacağını anladığı an itibarıyla oyun dışı bırakarak oyuncunun kazanç sağlamasını engellemek. Aşağıdaki tabloya bakıldığında mavi oyuncu oyundan atılmadan bir kez gelmiş oyuncu ikinci kez de gelir diye bahisi yapıyor ve beklemeye geçiyor ama oyunu kağıtları kuran yukarıda belirtilen kasinonun yetkilisi limit arttıracağını bildikleri için bu tabloda 3. Maviyi yakaladığı an limiti 750 çıkaracağını ve üst üste 2 veya 3 defa bunu deneyini beraberlik kısmına 150 bahis yapacağımı oradaki kazanç 8 katı yani gelince 1200 gibi bir rakam ve 750 bahis de geri iade edilir, 1950 kazanç ile birlikte kasa çok sağlam olur. Netekim oyundan atılan oyuncu oyuna geri geldiğinde mavi eller üst üste 3 defa gelmiş 1500 kazanç elde etme şansı elinden alınmış durumu değerlendirme yapıyor ve 360'lik bir mavi bahis yapılıyor. Konsantresi kaybolduğu için bu tip serilere beraberlik eklenir. Genelde 8 katı bahis yapmayı konsantresi kaybolduğundan bahis yapmayı unutuyor çünkü mavi mi kırmızı mı bahis miktarı ne olsun mavi devam eder mi etmez mi diye düşünürken unutuluyor. Oyundan atmamış olduğu düşünelim, 3 tane yüksek kazanç elde edilecek kasasını çok güzel şekilde yükseltecek ve o rahatlık ile beraberlik kısmına 150'lik bir bahisi koymaktan çekinmeyecek riske edilebilir bir kasaya sahip çünkü. Ama müdahale edildi, oyuna konsantresi kaybolduğundan bahis yapmayı aceleyle endişesiyle sinir Ike maviye 360 yaptı. İlk öncesi 8 katı kazanç kaybedildi, sonra da kırmızı gelerek 360 kaybedildi. Bundan sonra ne olur, 360 kaybeden oyuncu 750 bahis yapmak zorunda bırakıldı. Oyuncu 750 bahisi kazanamaz ise 1500 bahis yapacak, yine kaybederse 3000 bahis yapmak zorunda kalacak, bunu da tutturamadı ise kasada bakiyesi kalmadığı için 6000 yapamaz ve morali bozulur. Bir müdahale ile oyuncuya 11.600 bahis yanlış bahis yapmak zorunda bıraktılar. Atılmasaydı kazançlar elde edilseydi çok rahatlayan oyuncu 60 bahis ile başlayacaktı. Bu da ona 7 tane seçim hakkı verecekti. Bu da doğru bahisi bulması açısından elinde çok sağlam bir koz olarak %90 doğru bahis yapmak kazancını artıyor olacak ve yanlış bahis hakkını 7'den 8'e çıkarıp daha da şansını artıracak, oyunu rahatlıkla devam edecekti. Malum kasino çok tecrübeli, zamanlama çok yerinde oyuncuyu atarak dağılmasını ve yıkılışını izliyor.